Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TBS 888 hoparlörümüzün tanıtımını yapacağız. Trax marka mobil hoparlör. Özellikler: HD ses kalitesi, dahili mikrofon, 10 metreye kadar çekilebilir hafıza, TF kart, hafıza kartı takabiliyormuşuz. 5.0 Bluetooth versiyon, 10 metreye kadar çekebilme, 1200 mAh bataryası varmış. Bu çok iyi arkadaşlar. 1200 mAh bayağı dayanır. 5 watt şarj girişi, 95 desibel. Çalışma süresi 2-4 saat diyor. Şarj süresi 3 saat diyor. Girişleri USB, Bluetooth, hafıza kartı bunlar. Bakalım kutumuzun açılışını yapalım. Bir tane şarj soketi, şarj kablosu. Başka garanti belgesi. Trax TBS 888 arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Boyut olarak ideal boyutta arkadaşlar. Maket bıçağıyla baktık mı? Maket bıçağımın boyutunda denebilir. Ses açma kapama. O güzel yapmışlar. Bunları güzel yapmışlar. USB girişleri. Bakalım, açalım, açamadık. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. USB girişi, hafıza kartı girişi ve şarj yeri var. Bakalım, açalım, ne olacak.
Bluetooth mode.
Bakalım telefonumuzdan bağlanalım arkadaşlar. Ses kalitesi nasılmış? Işıklandırması falan bu arada iyi. Burası silikon. Görünüş olarak da iyi. Altını görüyorsunuz. Elle tutma yeri deri yapmışlar, iyi yani. Elle tutma yeri, elde sallamalık güzel.
Paired.
Evet, şu anda bağlandık cihazımız arkadaşlar. Ses kalitesine bakalım nasılmış.
Ses gayet yeterli bence arkadaşlar. Ses kalitesi iyi. Bu tarz hoparlörlerden beklediğimiz kalitede. Şuradan ışığına bakalım. Işığı değiştirebiliyoruz. Yanmasını değiştirebiliyoruz. Gayet güzel. Gece lambası olarak da kullanabilirsiniz demişler zaten. Buradan açma kapama yapabiliyoruz. Müziği açıp kapatabiliyoruz. Ama ses kalitesi güzel. Tasarım olarak da güzel yapmışlar. Gümüş gri rengini aldım ben. Mavi ve siyah renkleri de mevcut. Böyle arkadaşlar, güzel. Kapatıyoruz. Kapat.